Super Bear Adventure başlıyor. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, Süper Ay'a yine devam ediyoruz. Günlük bölümleri seviyoruz çünkü niye biliyor musun? Bak günlük bölümü oynadıktan sonra burada şu mağazada gelen şeyler alıyoruz ya.
Evet.
3 tane şu an tavşanımız var, alabiliyoruz. Ve bu futbol şapkasını merak ediyorum ve gerçekten top atabiliyor muyuz? Günlük oyunu oynadıktan sonra canlar gelip bunları da alacağız. Bunları da deneyeceğiz. Ama günlük oyun birazcık zor. Bugün ne var biliyor musun?
Ne var? Ne var?
Koca ev içinde elektrik sorunu.
Elektrik.
O başla diyorum, biz buna bir ara bakmıştık. İlk yeri bile geçememiştik.
Evet.
Elektrik sorunu görevine hoş geldin. Gördüğün gibi ev sular altında ama akım henüz etkin diyor. Odadaki merdivenlerin altında akımı devre dışı bırakmak için bir düğme var. Odadaki merdivenlerin altı neresi?
Nereden gideceğiz odadaki merdivenlerden?
En son bak buradan çıkamadığımız için bu tarafta mı diye düşünmüştük de bu tarafta gidebileceğim hiçbir yer yok.
Ama buradan da yer yok ki.
Her yer elektrik altında farkındaysan. Yani canlar benim diğer taraftan gitmem lazım. Ama biz o zaman oyuna yeni başlamıştık, hatırlıyor musun?
Buradan çıkacağız da.
Yani çok iyi değildik.
Evet, evet. Nereden gideceğimizi de bilmiyoruz ki ama.
Bence de nereden gideceğimizi biliyoruz.
Önce bulmalıyız.
Şu soru işaretine basarsam şeyden ya şu tarafa bak ya. Çünkü checkpoint orada.
Merdivenin altı diyor ya, oraya gireceğiz ya kapıdan.
Aa, şu merdivenin altı.
Evet.
Bu kapıdan girmem gerekiyor o zaman benim.
Girmen gerekiyor işte.
Ama ne taraftan? Şu taraftan daha mantıklı mı diye bakıyorum. Buradan daha uzun uçarım aslında.
Bak buradan oraya, masadan oraya uçarsın uçmaya.
Buradan uçtum. Çok rahat uçtum hem de canlar. Ben bu kadar gidebileceğimi bile düşünmüyordum.
Ama işte konman lazım. Konabilmen lazım şimdi.
Konabilirim de buradan şura...
Masaya uçman lazım.
Masada elektrik altında.
Masanın işte üstünde.
Ha, sandalyenin ucuna diyorsun.
Ay sandalye olur, peynirin üstü olur bak.
Oraya kadar uçamam ya. Ben nereden nereye bence kolay uçarım biliyor musun? Bak süresi, şu an süre sınırımız yok canlar, o yüzden.
Nereden nereye?
Aa çok iyi. Çok iyi.
Ne?
Yukarıya çıkabilir miyim? Aa süper, tamam. Problem çözüldü. Buraya kadar gitmek de saçma da buradan nereye gidebilirim diye düşünüyorum. Tamam, problem yok canlar.
<laughs> Yani.
Buradan şuraya gidebilirim. Bir kere yapalım. Yaptıktan sonra gelip buradan kısa yoldan gidebilir miyim onu da deneyeceğim. Bak buradan buraya rahat bir şekilde geldik zaten.
Karşıya da geçerdin.
Şuradan şuraya geçer miydim?
Geçerdin.
Bence geçemezdim. Tamam, bir kere yapalım. Bir sakince yapalım canlar. Daha sonra onu da deneyeceğiz. O baksana her yerde elektrik var.
Tamam, sakin.
Sular altında kalmış. Tutundum tutundum, problem yok.
Çok iyi.
Şu an güzel canlar, güzel. Buraya kadar gelmek bile çok güzeldi. Checkpoint'i aldık.
Hı.
Çünkü öncekinde ben buraya kadar gelememiştim bile.
Evet.
Süper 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 süper.
Buradan buraya hayır.
O zaman ama o kadar tecrübeli değildik Süper Ay'da.
Şimdi koluna mı tutunacaksın? Nereye tutunacaksın?
Kola tutunamam bence. Aa, Shicka ile Süper Ay'ın şey resimleştirilmiş hali.
<laughs>
Bence koluna tutunamam.
Gidecek yer yok.
Bence de gidecek başka hiçbir yer yok canlar.
Ne yapacağız?
Şu yer var mı ileride? Koluna mı deneyim?
Bilmiyorum.
Canlar kola denedim, çok gitti. <laughs> Normal gitmem gerekenden de çok gittim.
Çok atladın.
Bir dakika, o zaman şuradan şuraya güzel.
Aynen, çok atladın.
O zaman az atlayacağım. Nasıl az atlayacağım? Şöyle bir kere uçacağım. Durdum mu? Durdum. Vallahi durdum.
Durdun.
Peki buradan nereye gideceğim?
Buradan nereye gideceğim canlar?
Dönüp içeriye giremezsin değil mi?
Vallahi girdim mi?
Hayır, düşeceksin. Çok güzel girmiştin ya.
Bence de çok güzel girmiştik de canlar, oradan oraya nasıl uçacağım ben? Aa, şundan şu kola uçabilir miyim?
Buradan direkt oraya girebilir miyim? Orayı söylemiştim zaten ben.
Sen oraya mı dedin? Ha güzel, burayı öğrendik. Kaç canımız var? Daha 4 canımız var. Rahat rahat yaparız canlar. De oradan oraya nasıl yapacağım?
Şop diye zıplayıp.
Durdum mu?
Aha dur.
<laughs> Durdum. Bu da buradan karşıya mı?
Tamam.
Şurada yer var mı? Var. Ucunu gördüm.
Var. Evet.
Şuraya süperiz, süperiz canlar, süperiz.
Tamam, buradan nasıl geçeceğiz?
Buradan yukarıya gitmem lazım. Sanırım yukarıya gitmem lazım. Güzel. Tırmanalım. Normal tırmanabiliriz diye düşünüyorum.
Ay ay, buraya kadar geldiysek tamamdır ya.
Buradan sonrasında artık hata yapmam. Almam.
Ay,
Yapmam. Hayır, tutun tut. <laughs>
hayır ya. Bunu değil.
Can. Sen nazar değiyorsun. Bak senin sözcüklerin nazar değdiriyor.
Benimle hiçbir alakası yok.
Sen nazar is coming'sin.
Ya video izleyen canlar bunu anlamıyor mu zannediyorsun?
Allah. İki canım kaldı. Sen söyledikten sonra ben hep kötü oynuyorum.
Sen dedin ki bundan sonra yanmam dedin.
Ha ben mi söyledim? Ben nazar değdiriyorum. Benim sözlerimde nazar olabilir.
Kendin söyledin bundan sonra yanmam deyip arka arkasına kaçıncı yanışın? Can da yok.
Son bir can. Ama en azından buraya kadar gelebiliyoruz. Yavaş yavaş çözüyoruz en azından ya, öyle düşün.
Ay, bunda bu kadar geldim. Onda o kadar geldim.
Şimdi olmadı canlar, olmadı. Seviyeye yeniden başla diyeceğiz. Şimdi buraya tek seferde geleceğiz ve hatta şunu denemeyeceğim ya. Garanti gideceğim yine. Yine garanti gideceğim.
Hadi bakalım nasıl garanti gidiyor.
Bak şimdi şuraya uçabiliyorum değil mi? Süperim.
Sen buradan karşıya da uçabilirsin.
Süperim. Bence uçamam.
Niye uçamıyorsun ya?
Korkuyorum, canım gitsin istemiyorum. Canım az zaten, etrafta can da yok.
Ne alaka?
Şimdi garanti gitmek istiyorum. Bak şuraya garanti.
Ne alaka?
Garanti gitmek istiyorum. Başka can da yok. Süper canım. Şöyle bir göbek saldırısı.
Şuradan şuraya uçup oraya tutunabiliyorsun da oradan oraya mı uçamıyorsun?
Uçar mıyım sence? Tamam, checkpoint'i de aldım.
Ay bilemiyorum.
Checkpoint'i de aldım. Şuraya kadar geldik canlar. Buradan sonra göbek saldırısı. Dur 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 dur. Dursana.
Durdu zaten.
Durmamış.
<laughs> Kapıda duruyordu.
Üstünde kötü durdu.
Üstüne yakışmadı. Üstünde kötü doğdu.
Üstünde kötü durdu. Bence de kötü durdu.
Hiç yakışmadı bu sana.
Şöyle tamam tamam tamam, sakin. Sakin. Hareket etmesem problem yok.
Aynen, bir rahat dursan sıkıntı olmayacak da.
Tamam, buraya da rahat geçtik canım. Şurada sakin yürüyeceğim ya. Şov peşinde olmayacağım. Hızlı gitme peşinde olmayacağım canlar.
Yani
Sakin yürüyeceğim.
pelerinin var diye de bu kadar da yapılmaz ya.
Ama pelerinimiz nasıl? Bunun mavisini almamız lazım. Ya işte günlük oyunlar o yüzden oynuyorum. Yok.
He.
No, yok.
Nerede bunun elektriğin şeyi?
Şunu mu kapatacağım? Sigorta kutusu. Şaka yapıyorsun.
He.
Buraya geçerim. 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 Çok iyi. Bunu kapatacağım.
Süperdi canlar, süperdi. Şimdi Ayı Köyü'ne dönmek yerine onu denemeden önce acaba senin dediğin yerlerden geçilebiliyor mu? Onu deneyeceğim. Alıştırma yapabiliyor muyum?
Bakalım.
5 tane zaten tavşan kulağım var. Güzel güzel. Şuradan hızlı bir şekilde canlar. Sen şimdi şuradan mı diyorsun direkt? Şuradan şuraya mı?
Oradan oraya atlıyorsun ya, hani yaptın ya zaten.
Tamam, bunu yapabiliyorum. Şuradan da şuraya diyorsun. Gidebilir miyim?
Buradan buraya demiyorum.
Buradan şuraya demiyor musun?
Hayır, buradan beyaza diyorum. Sen kitapların üstüne çıkıyorsun ya. Koltuğun üstüne diyorum ben.
Ben bir şey söyleyeyim. Buradan buraya da gider mi? Gider gibi.
Dene.
Sanki buradan daha yakın değil mi?
Dene.
Bak koltuğun oraya bak, bir de buraya bak. Çapraz aslında.
Yani.
Buradan daha yakın gibi canlar. Nasıl ya?
Düştün.
Aslında daha yakın gibi. Bence gitmesi lazım. Dur dur.
Bence de.
Bunu bir deneyelim canlar. Bence gidecek yani. Buradan gider diye düşünüyorum.
Hadi. Evet. Bak fazla bile gider aslında.
Aynen aynen. Buradan da gitti. Koltuğun orayı da deneyelim. Bence koltuğun oradan da rahat bir şekilde gider.
Benim söylediğim koltuğun buradan zaten gidiyorsun.
Ha buradan gitmiştik. Sen şu taraftan diyordun.
<laughs> Atlaya zıplaya, evet.
Şuradan koltuğa diyorsun. Buradan koltuğa rahat gitmem lazım değil mi? Oradan oraya geçebiliyorsam canlar buradan buraya rahat giderim.
Yani.
Aynen bak bir daha diğer zıplamamı yapmadım.
Kitaplığa kadar çıkıp gidene kadar.
Hatta şunun üstüne bile geçer miyim diye düşündüm de geçemedim. Tam buradan buraya da rahat bir şekilde yapabiliyormuşuz. Aslında şöyle yapman gerekiyormuş burayı. Buradan geleceksin. Hiç uğraşmayacaksın aslında. Burada yine göbek saldırısı... Al, yanlış yaptım. Bir dakika, yanlış tuşa bastım sadece.
Evet.
Ellerim karıştı.
<laughs> Ellerim karıştı.
Parmaklarım birbirine girdi. Güzel, buradan zıplayacaksın. Buraya kadar geleceksin. Şimdi şu arayı rahat geçiyorsunuz canlar aslında.
Hop.
Biraz sık oynamak gerekiyor. Diğer türlüsü daha mı mantıklı acaba?
Ay durdun ya işte ya. <laughs> Yaptım bir kere daha, niye yani?
Hayır ya, kolay yolu var mı diye.
Var işte.
Şura.
Ya yaptıysan vardır.
Buradan da buraya tutun.
Öyle de tutunamadım.
Son bir canım kaldı. Son bir canım kaldı.
Yapabilirsin. Evet, yapabilirsin.
Heyecan yapınca yapamıyorum bence. Heyecan yapıyorum canlar. Bak şöyle zıplayıp öbür tarafa daha rahat geçebiliyorsunuz.
Yani daha da fazla uzağa da zıplar bence.
Aynen, uzağa da zıplıyor. Yok, şu an görev başarısız oldu. Normal ayı köyüne dönelim ama yaptık yani. Bir kere en azından yaptığımızı gösterdik.
Evet.
Şu kafamızda top olanı alalım canlar. Top atabileceğim mi? Ben onu merak ediyorum. 4 tane istiyor. Bak pelerin bile 2 tane istiyor. Bu 4 tane istiyor. En iyisi bu olması lazım. Aldım mı? Aldım. Kafam nerede?
Çokmuş. Bizim kafamız nerede?
Bence de 4 tane. En çok buymuş. Nerede o?
Hepsi çıkmış.
Ya biz burada zaten birçoğunu aldık da o nerede? Yok. Nasıl yok ya?
Nasıl takamıyor muyum onu?
Göz buradaymış.
Aa burada futbol şapkası. Atıyor, kendi mi atıyor? Rastgele mi atıyor?
<laughs> Rastgele atıyor böyle yürüdükçe.
Aa bir dakika. Ben seni artık futbolda daha çok yeneceğim.
<laughs>
Sürekli gol atacağım ve hızlandıkça da atıyor. Canlar süper üstü süpermiş. Bunun golleri sayılıyor mu?
Bir denemek lazım.
Dur at.
Sayılmasın lütfen.
Nasıl ya?
Atmıyor. Attı.
Aa burada atmıyor. Bak baga giriyor. Bak atmıyor, gördün mü?
Aa.
Baga giriyor burada. Çünkü maçı bozar.
Ne oldu? Demek ki yenemiyormuşsun.
Aynen, daha fazla atamıyormuşuz.
Ne oldu? Ne oldu?
Güzel aşırtma gol <laughs> attım.
Ne oldu?
Çok güzel attım. Bir daha gelsin bak, demek şöyle vurunca yukarıdan gidiyor. Ama burada atamıyormuşsun dediğin gibi. Ama aşırtma olmadı, fazla oldu. Burada olmuyormuş canlar ama burada oluyor bak. Oynarken fena değil mi ama oynarken sürekli top atıyorsun.
Dışarıya atıyoruz bol bol.
Birkaç kişiyle oynarken çok eğlenceli olur. Onlara vuruyor mu attığım topa? Nerede top?
Ya dikkatimizi dağıtır bu ya. Her yer top.
Vurabiliyor muyum?
Bir tanesinin peşinden koşma. Her yer top.
Vurabiliyorum ve vurabiliyorum. <laughs> Canlar baksanıza her yere top fırlatıyorum.
Aynen, çok iyi. Ayı köyü topla doldu.
Bence de değişik oldu yani bu. Fena değildi bu.
Yaşasın.
Bu tarz oyunlar sık sık gelsin isterseniz canlar, güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.